Evet, Wuthering Waves 23 Mayıs'ta çıkıyor. Çıkışında bakalım bizlere neler verecek. Hadi başlayalım. Geçenlerde X'te paylaştıkları başlangıç ödüllerinin gönderisine toplam 108 tane dilek hakkı demişler. Hadi buna detaylı bir şekilde bakalım. Öncelikle oyun 22 Mayıs'ta piyasaya giriş yapacak. Ama Türkiye'de bu 23 Mayıs saat sabah 3 veya 5 gibi açılması bekleniyor. Oyunun başlangıç yamasında 84 tane standart dilek hakkı, 14 tane limited dilek hakkı, son olarak da 1800 S-Rights verilecek. S-Rights'lar da Genshin oynuyorsanız oradaki köken taşı gibi düşünebilirsiniz. Ekstra olarak 5 yıldız silah seçme kutusu, 4 yıldız silah seçme kutusu, 4 yıldız karakter olan Yuanwu ve Sanhua'yı verecekler. Buna ek olarak gacha bannerlarında yeni başlayanlar için olan banner'da ekstra olarak 5 yıldız karakter seçebilecekmişiz. Bir banner daha var, yani neredeyse beleşe 2 tane 5 yıldız karakterimiz olacak. Ön bilgilendirmeye baktığımıza göre bu ödülleri almak için ne yapmamız gerekiyor? Hadi tek tek bunlara bakalım. Öncelikle ön kaydı yapmada 30 milyonu geçtiğimiz için buradan 20 standart dilek hakkı kazanıyoruz. Ekstra olarak da 200 S-Rice kazanıyoruz. Yanında karakterlerimizi güçlendirmemize yarayacak birkaç tane materyal daha veriyorlar ama yani önemli olan burada şu an wishlere bakmak. Sosyal medya takip sınırı geçildiği için buradan da 4 yıldız istediğimiz silahı alabiliyoruz. Ekstra olarak Wuthering Waves'in devleri teşekkür olarak oyundaki posta kutumuza 24 Mayıs'ta 10 standart dilek hakkı, 25 Mayıs'ta ise da 10 tane limited dilek hakkı verecek. Oyuna başladığınızda posta kutularınıza bakın yani. Aynı Genshin'de olduğu gibi burada da hesap seviyelerine göre ödül kazanıyoruz. Genshin'in aksine burada belli bir seviye olduğunda size toplam 40 standart dilek hakkı veriyor. 1600 S-Rice verecek. En önemlisi ise 5 yıldız istediğimiz bir silah seçme kutusunu veriyor. Yani ne desem bilemedim. Ekstra olarak da 30. seviyeye geldiğinizde size 10 tane dilek hakkı daha veriyor bedava. 1.0 yamasından sonuna kadar duracağını düşündüğüm bir giriş etkinliğimiz var. Burada 7 gün girdiğimizde toplam 4 standart dilek hakkı, 4 tane limited dilek hakkı, ekstra olarak da 4 yıldız karakter olan Sanhua'yı alabiliyorsunuz. Son olarak da Tower of Adversity oynayarak 4 yıldız karakter olan Yanwu'yu alabiliyorsunuz. Gelelim banner kısmına. Yeni başlayan banner'ın 50 pitisi olacak ve her 10 dilek hakkı attığınızda 10 standart dilek hakkı yerine sizden 8 dilek hakkı isteyecek. 50 pitiye geldiğinizde veya erkenden de çıkartabilirsiniz. Size rastgele bir 5 yıldız karakter verecek. 5 yıldız karakter çıkardığınızda yeni başlayan banner'ında bu yeni banner kapanacak. Onun yerine sizin seçtiğiniz 5 yıldızlı bir banner gelecek. Buradan da istediğiniz karakteri 50-50 olmadan direkt alabiliyorsunuz. Evet, Wuthering Waves'in başlangıçta size oyuna girerek kazandığınız ödüller bunlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
くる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 りんくるくるくるくるりん。